Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sus kim yani köstebek kim oynuyoruz. Evet, hemen başlayalım. Evet. Points to enter. Aa, giremiyorum. Aa, hemen şuraya girelim. Evet arkadaşlar, az kişi. Evet arkadaşlar, başlamak için minimum 4 oyuncu demişler. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet. Aa, giremiyorum. Olamaz. No. Biri çıksın lütfen. Hayır. Aa, giremedim. Evet. Başlamak için minimum 4 oyuncu diyor arkadaşlar. Bekliyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet. Yaşasın. Arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlıyım şu an. İlk defa oynayacağım. Ay. Rüzgara sıkıldın hediyeler. O ne demek ya? Ah, mola. Arkadaşlar. Müfettişiz. Tamam. Hadi. O gıdalar. Şanslıyız. Arkadaşlar şanslıyım Mehmet At. Tacos mu? Olamaz. Aa, o da güler arkadaşlar. Cucumber.
Bre. Meat. Aklıma başka bir şey gelmedi. Ya kesin beni yazacaklar. Ama ben değil. Tartışmaya atla. Atlamak için oy kullandı. Ben gidiyorum. Oy vermek için oy verin. O nasıl bir şey? Oy vermeye başlamak bu. Evet. Arkadaşlar kesin herkes beni seçecek. Ama Rana Ahmet de olabilir. Şu Rana Ahmet yazan kişi de olabilir. Oy vermeyi başlatmak için şunu. Şu bunu oy. Tamam. Bu kişiye oy verdik. Kendime bakayım. Ama kendime bakamıyorum. Ve kesin herkes bana oy verdi. Sonuçlara oy verin. Hayır diyelim şuradan. Ay hiç kimse bana oy vermemiş. Aa, şansıma bakın. Kim gidiyor? Vücudumlar için oyundan atılıyor. Biraz seçilecek. Aa hayır. Olamaz. Nasıl gidiyor peki? Aa, Queen gidiyor mu? Queen. Oh. Oh, oh hayır ya, olamaz. Arkadaşlar elendik. <laughs> Hayır. Mola. Hadi bakalım. Ya baksana Queen kıyafetini değiştirmiş. Ah, hareket edemiyor kimse. Müfettişiz yine. Yine müfettiş olduk arkadaşlar. İsmi de bir değişik ya. Allah'ım dur. Hayvanlar tamam. Allah'ım. Yunus, deniz yazabiliriz bak. Water. Water yazabiliriz. Ama onu İnşallah ilk ben gelirim. İnşallah. Ah.
İnşallah bir şey demez. C D. Şu kıza gel. Ya hayır, bana ver. So. Arkadaşlar SEO'da lütfen. Aa. Beach güzel. Talya. Hadi ben. Tamam. Water. Water yani su yüzüyor. Okyanusun İngilizcesi neydi ya? Bu kız hiçbir şey yazmıyor. Bu kız ne yazacak? <laughs>
Maybe.
Here. Bu kişi olabilir.
Yeah, that makes sense. Nope. Maybe.
Bir de herkes bana oy veriyormuş. Evet, oy verme için oy verin. Evet. Şaka yaptım. Ahmet oy vermedi. Şimdi başlatmaya çalışıyorum. Evet, oy ver. Arkadaşlar yani bu here şey demek değil miydi ya? Ne demekti? Unuttum ama ben bu kişi diyorum. Bence arkadaşlar benim seçtiğim kişi. Siz hangi kişiden şüphelendiyseniz yorumlara yazın. Biri bana oy vermiş ama <laughs> alakası yok. Çoğunluk nokta nokta aman Ahmet'e oy verdi. Nokta nokta Ahmet'e. Evet. Evet gidiyor. Arkadaşlar ses kısalım. Bakalım. Dolandırıcıymış. Woohoo. Yaşasın. Başardık.
Merhaba yazalım chat'e. Merhaba sistem selected has entered the game. Evet. Müfettiş olarak kazandığımız için herkese bir geldi arkadaşlar. Daha önce kazanan bir tane Fatih Erim vardı. Evet. Hızlı hayvanlar tavşan. Yani bunny. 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 Ama herkes bunny yazacak. Arkadaşlar herkes bunny yazacak. Bunny, bunny, bunny. <laughs> Evet. Hiçbir şey. Hadi bundan sonra ben geleyim. Ve bunny yazayım. Hadi. Hadi. Meat. Meat. Hadi ben. Ya hayır. Bu kesin şey yazar. Bunny. Bunny, bunny. Kelime. Tavuk. Ha, hızlı çevirememiş arkadaşlar. Hızlı demişti. Şimdi tavuk demiş. Hızlı mıydı? Arkadaşlar meat ne demek? Lütfen yorumlara farm. Aa, tavukmuş. Egg yazabiliriz. Egg. Herkese düşme işareti gönderirim ben. Egg. Hadi ben çıkayım. Ben çıkayım. Ben çıkayım. Ben çıkayım. Here yazdı. Hadi ben çıkayım. Lütfen. Hah. Egg. Tavuktan yumurta çıkmaz mı? O mantıklı düşün. <laughs> Tartışmaya atla. Arkadaşlar. Şu... Hayır diyorum. Çünkü düşüreceğim. Şuna mı yazsam şuna mı? Şunu yazacağım arkadaşlar. Şu çocuğu. Benim yanımdaki çocuğu yazacağım. Bu Queen değil de. Yazdım. Göster sus alalım diyecektim. Aa, Robux'um bitmiş. Olamaz.
BCK Adamar. Aa, bir tane kişi bana oy vermiş. Şu Queen bana vermiş. Ama gerçek şapka gibi görünmüyor mu şu Queen? Siyah şapkalı olanın şapkası gerçek şapka gibi görünüyor. Hadi bakalım. Ya hayır. Arkadaşlar neden hiç bulamıyoruz? Çıkın. Hayır ya. Olamaz. Arkadaşlar sus olmak istiyorum. Sus olacağım. Köstebek. Evet. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Müfettiş miydim? Ha evet, müfettişim, yoksa göstermez. Spor. Aa, dolandırıcı olduğum için sporla ilgili bir şey söylesem. Evet, ilk bana gelme, en son bana gel. Derim ve ilk bana geliyormuş. Ya düşünme alsam da kimse şüphelenmesin arkadaşlar. Bol. Arkadaşlar. Bat. Bat. Anlamdaydı. Top. Bat ne demek ona bilmiyorum. Stick and ball. Stick and ball. Ball. Arkadaşlar inşallah kimse beni seçmez. Run. Ya run yazabilirdim cidden bu arada. Hadi bu da ball yazsın inşallah. Ball yazar. Ball yaz, ball yaz, ball yaz. <laughs> Evet, gloves ne demek? Evet.
Dakika arkadaşlar. Tamam. Evet. Oy vereceğiz. Hep bu çocuğu vereceğim. Oo. <laughs> Yine o gitti. O kız ne yazmış? O kız yazmış. Bakalım. Evet bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar aslında biz köstebeğiz. Ama onu yazdı herkes. Woohoo! Hihi. Evet arkadaşlar, bu da son turumuz olsun. Bu turdan sonra videoyu bitireceğiz. Müfettiş olduk. Allah. Arkadaşlar bu arada oyunu oynamak isterseniz oyunun adı Who's sus. Who's sus soru işareti. Yani oyunu zaten. Evet arkadaşlar. Hayvan yetişi. Oyun dolandırıcı ayrıldı ve bu oyun oynanamıyor. Aa. <laughs> Arkadaşlar oyundaki herkesin adı Queen. Oyundaki herkes adını Queen koymuş arkadaşlar. 4 kişi kalmışız. Üçü de adı da Queen, bir tek benim adım. Yani T44. Yani 44. Arkadaşlar bu arada arkadaşlık isteği atmak isteyenler atabilir. Arkadaşlık yerim boş. Boxing. Box. Boxing gloves. Ne yazabilirim? Ya verdim ama. Fixed. Evet, kabul edelim. Evet, bu kişiye oy veriyorum.
Arkadaşlar inşallah o hadi inşallah köstebek çık. Köstebek. Köstebek sen misin? Sen misin köstebek? Sahtekar sen misin? Biri o çıkıyormuş. Evet, başardık. <laughs> Yeah. Evet, başardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videomuzda bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı ve sizlere seviyorum. Hoşçakalın.